Anne buradan su akmıyor. Kızım sular kesildi git şu yukarıdaki çeşmeye gitti. Bidonlarla su getir hadi. Bidon mu? Anne ben bidonla nereye gideyim ya? Kız hadi. İnanmıyorum ya bidonlarla resmen çeşmeye gideceğim ya. Sen su nereye gidiyorsun kız? Su almaya gidiyorum. Suratını da sallamışsın. Sen kimsin? ben seni tanımadım ki. Sen beni tanıman ben senin her şeyini bilirim. Ben senin her şeyini Ay tövbe bismillah. O ne kı? Ay valla korktum bu kadından. Ne acıya kılıklı nasıl da gidiyor şuna bak şuna. Ay inşallah bu beni yemez kı. Ay ağzı güzel bir şeytan acı Ay ne günlere kaldım ya. Valla bıktım ya. Bıktım <laughs> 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 Bıktım ya.